Bugün masamızda Future 100 raporunun 2026 öngörüleri var. Raporun ana teması oldukça çarpıcı ve aslında hepimizin içten içe hissettiği o gerilimi özetliyor. Çöküşten yükselişe. Gelin isterseniz hepimizin aşina olduğu o hisle başlayalım. Dünyanın birbiri içine geçmiş krizlerle, yani bir çoklu krizle boğuştuğu gerçeği. Sanki nereye dönsek bir belirsizlik duvarına çarpıyoruz, değil mi? İşte bu sürekli kriz hali hepimizde kolektif bir yorgunluk, böyle kültürel bir huzursuzluk yaratıyor. Hani o his var ya, sanki en iyi günler geride kalmış da biz artık zirve sonrası bir dönemi yaşıyormuşuz gibi. Ve bu sadece bir his değil, rakamlar da bunu doğruluyor. İnsanların %86'sı, bakın bu ezici bir çoğunluk, toplum olarak daha da bölündüğümüzü ve artık birbirimizi dinlemediğimizi düşünüyor. Bunun üzerine bir de kişisel yükler biniyor tabii. %81'imiz, o meşhur tükenmişlik hissinin artık bir istisna falan değil, neredeyse bir norm haline geldiğini söylüyor. Kulağa tanıdık geliyor mu? Ve tüm bu kaosun ortasında durum daha da derinleşiyor. Her üçümüzden ikisi, yani %64'ümüz gündelik hayatın koşturmacasında o aradığımız anlamı bulmakta zorlandığını itiraf ediyor. Şimdi tabloya bakınca oldukça karamsar bir manzara var, değil mi? Ama işte raporun asıl sorduğu o can alıcı soru tam da bu. Peki hikayenin tamamı gerçekten bu mu? İşte raporun en umut verici ve bence en temel tezi de tam burada ortaya çıkıyor. Bu yaşadığımız çöküş bir son değil. Tam tersine aslında kaçınılmaz bir yükseliş için, yeni bir başlangıç için gerekli zemini hazırlayan bir süreç. Peki bu yeni duruş ne? Rapor buna metamorfik akım diyor. Yani evet, durumun zorluğunu kabul ediyoruz, gözümüzü kapatmıyoruz ama umutsuzluğa teslim olmayı da reddediyoruz. Bu, zorlukları bir dönüşüm fırsatı olarak gören, inanılmaz dirençli ve yaratıcı bir insani tepki aslında. Peki bu dönüşüm nereden başlıyor? Nereden başlayacak? Tabii ki kendimizden. Dışarıdaki o kontrol edemediğimiz kaos karşısında ilk sığınağımız kendi içimiz oluyor. İlk tepkimiz, kişisel dayanıklılığımızı arttırmak için içe dönmek. Ve artık ne aradığımız da değişiyor. Daha fazla materyal şey değil, daha fazla maneviyat arıyoruz. Listeye bakın. Huzur, kahkaha, kişisel gelişim. Bunlar ne biliyor musunuz? Fırtınalı bir denizde kendi can simidimizi inşa etme çabamız aslında. Bu arayış sadece düşüncede kalmıyor tabii ki. Somut eylemlere dökülüyor. Ruh sağlığımıza öncelik vermek, bedenimizin bize gönderdiği sinyalleri dinlemek, egzersiz, uyku, bu temel konular artık birer lüks değil, hayati birer ihtiyaç haline geliyor. Ama tepkimiz sadece iç dünyamızda sınırlı kalmıyor. Belki de en heyecan verici kısmı da bu. Bu içsel güç yepyeni bir yaratıcılıkla dışarıya taşıyor. Kaos adeta bir ilham perisine dönüşüyor.
Ve karşınızda entropizm. Bu akım, o sosyal medyanın pürüzsüz, cilalı ve çoğu zaman gerçek dışı estetiğine adeta bir başkaldırı. Mükemmel olmayan da, kusurlu da, hatta çürüyen de bir güzellik ve anlam arıyor. Bunu sanatta ve modada çok net görüyoruz. Tasarımcılar bizi o unuttuğumuz doğaya, toprağa ve hayatın o doğal döngülerine geri bağlamak için lekeyi, kiri, kusuru bir ifade aracı olarak kullanıyor. Çünkü hayatın kendisi de böyle değil mi zaten? Biraz dağınık, biraz kusurlu. Serginin küratörünün dediği gibi, belki de yersiz veya kirli olarak gördüğümüz şeyleri kucaklamak, o sürekli mükemmel olma baskısından kurtulmak için güçlü bir özgürleşme eylemi olabilir. Ne dersiniz? Ve geleceğe doğru ilerlerken bu dönüşüm hikayesinin en büyük katalizörlerinden biriyle karşılaşıyoruz: Yapay zeka. Onunla olan o karmaşık ilişkimiz inovasyon için adeta bir süper güce dönüşüyor. Ama bu ilişki öyle siyah beyaz değil, oldukça ikircikli. Bir yanda onu bir yoldaş, bir iş arkadaşı olarak görüyor, potansiyeline hayran kalıyoruz. Diğer yanda ise insan bağlarını zayıflatmasından endişe ediyor. Onu bir rakip, hatta davetsiz bir misafir olarak algılayabiliyoruz. Gerçekten büyüleyici bir ikilem bu. İşte bu ikilemin tam ortasında şuna sıkı sıkıya inanıyoruz. Yapay zeka ne kadar gelişirse gelişsin, empati, etik karar verme, hayal gücü ve o saf yaratıcılık gibi sadece bize özgü o insani beceriler her zaman paha biçilmez olacak. Bunlar bizim süper gücümüz. Tabii ki madalyonun diğer yüzü de var. Mantık, strateji, tekrar eden görevler gibi alanlarda yapay zekanın bariz üstünlüğünü de kabul ediyoruz. Mesele bir yarış değil zaten. Doğru bir işbirliği, doğru bir denge kurabilmek. Peki tüm bu içe dönüşler, yaratıcı patlamalar ve teknolojik ikilemler bizi nereye getiriyor? Çok net bir yere. Artık daha iyisini talep ediyoruz. Hem markalardan, hem deneyimlerden, hem de evet kendimizden. Artık öyle pasif bir şekilde eğlendirilmek bize yetmiyor. Bakın, bu oran çok önemli. %86'mız artık bize ilham veren, hayranlık uyandıran veya dünyaya yepyeni bir gözle bakmamızı sağlayan deneyimlerin peşinde. Bu yeni beklenti markalarla ilişkimizi de kökünden değiştiriyor. Onlardan artık sadece bir ürün ya da hizmet beklemiyoruz. Hayat mücadelesinde bir müttefik olmalarını istiyoruz. Ne yapsınlar? Paramızı korusunlar, hayatımızı kolaylaştırsınlar ve en önemlisi refahımıza gerçekten samimiyetle katkıda bulunsunlar. Aslında tüm bu anlattığımız kültürel dönüşüm belki de en güzel özetini Pantone'un 2026 için seçtiği renkte buluyor, Cloud Dancer. Sakin, dingin, umut dolu bir beyaz. Yeni bir başlangıcı, tertemiz bir sayfayı simgeliyor. Bu renk önümüzdeki o boş tuvali temsil ediyor aslında. Ve bizi son, oldukça kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Böyle bir çöküş dünyasında siz neyi inşa edeceksiniz?